Ve Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisinin de işimize yarayabileceğini düşünüyoruz. Ve kendini gerçekleştirme bölümünün üstüne de benim Nirvana diye adlandırdığım daha da üst bir bölüm ekledi. En üste çıkmak, yani kendini gerçekleştirmek. Sistemleri seviyorum. Özellikle otuzlu yaşlardan sonra daha da çok sevmeye başladım. Daha da çok derken yirmilerimde sistemlerle alay etme eğilimindeydim. Ancak otuzlu yaşlarda görüşlerim değişmeye başladı. Ve bildiğiniz gibi değişim gelişimdir. Sistemler iyidir. Açıkçası kütüphaneye benzetiyorum. Aradığınız bir şey varsa gidip onu kütüphanede alfabetik sırasına göre gider onu bulursunuz. Şöyle düşünün. Mesela YouTube'da videolar çekiyoruz. Bir yığın bilgi veriyoruz. Bir yığın farklı konularda bilgi veren videolar var. Ama insanlar yine de gidip kurslar satın alıyorlar. Niye kurslar satın alıyoruz biliyor musunuz? Sistematik olması için. Baştan sona doğru neyin nereye gittiğini daha iyi bilebilmeniz için. Çünkü biz bilgiler arasında kaybolabiliyoruz. O yüzden çeşitli sistemler, en azından teoriler, biraz sonra değineceğimiz, işe yarayabiliyor. Başarı, para, kendini gerçekleştirme. Aslında bizim kanalımızın nişi de bu. Biz bu konulardan bahsediyoruz ve bu konuların aslında kimileri için üç değil bir olduğunu düşünüyoruz. Yani bunların birbiriyle bağlantılı olduğunu düşünüyoruz. Ve Maslow abimiz de bize bir ihtiyaçlar hiyerarşisi sunmuş. Yarım asırdan fazla süredir tüm dünyaca konuşuluyor. Hatta bir piramit oluşturulmuş. Bu gördüğünüz piramit aslında Maslow tarafından oluşturulmadı ama içindeki bilgiler kendisi tarafından oluşturuldu. Piramidi de pratik düşünen zihinler işleri iyice kolaylaştırmak için, bize hap bilgiler vermek için bizim önümüze bunu sunmuşlar. Kendilerine buradan teşekkürlerimizi sunalım. Arkadaşlar bu piramit bilimsel bir piramit değil ama biz de zaten laboratuvarda değiliz. Biz burada amaçları olan, amaçlarını gerçekleştirmek isteyen, başarının peşinde koşan bir grup insanız. Bu gördüğünüz piramitte beş tane bölüm var ancak Maslow sistemini gün geçtikçe, yıllar geçtikçe daha doğrusu geliştirdi. Bu beşi yediye çıkardı. Biz bir ilk beşine hızlıca bakalım. Fizyolojik ihtiyaçlar, güvenlik ihtiyaçları, sevgi, aidiyet ihtiyaçları, saygınlık ihtiyacı ve tabii ki kendini gerçekleştirme. Maslow sonrasında buralara bilişsel ve estetiği de ekledi. Ancak biz bu bölüme sadece beşini alacağız. Zaten burada hepimiz ya buralarda ya buralarda bir yerlerde gelip gidiyoruz ama amacımız ise en üste çıkmak, yani kendini gerçekleştirmek. Konuya girmeden önce Abraham Maslow hakkında bilgi verelim. Kendisi Amerika New Yorklu, göçmen bir ailenin çocuğu, psikiyatr ve aynı zamanda profesör. bin dokuz yüz kırk üç yılında A Theory of Human Motivation isimli bir yazısı, bir kitapçığı oldu ve bu kitaptan da burada gördüğünüz ihtiyaçlar listesi ortaya çıktı. Abraham Maslow insan psikolojisinin temel ilkelerini dört maddede şu şekilde açıklıyor. Kişinin mevcut çarkları onun en önemli yönüdür. Kişi geçmişi, geleceği bırakıp şimdiye odaklanmalıdır. Kişi mental sağlığı açısından eylemlerinin sonuçlarının sorumluluğunu almalıdır. Negatif de olsa, pozitif de olsa. Her insan doğası ve varlığı gereği değerlidir. Kötü bir eylem ya da kötü bir sonuç değerini azaltmaz. Yaşamın nihai amacı kişisel gelişim ve anlayışa ulaşmaktır. Mutluluk yalnız kendini geliştirme ve anlama yoluyla gerçekleşir.
İhtiyaçlar hiyerarşisine hızlı bir şekilde bakalım. Fizyolojik ihtiyaçlar yani nefes almak, yemek yemek, su, barınmak, uyumak gibi ihtiyaçlar. Güvenlik ihtiyaçları, sağlık, iş, aile, bir şeylere sahip olmak, belki de güçlü bir devletin, temiz bir coğrafyanın, risksiz, terörsüz bir coğrafyada yaşamak da olabilir. Örneğin yaşadığınız bir yer hiç güvenli bir yer değilse maalesef güvenlikte tıkanırsınız, yukarı doğru çıkamayabilirsiniz. Üçüncü bölüm sevgi ve aidiyet, arkadaşlık, aile, belki bir toplumun içinde var olmak, var olduğunuzun kabul edilmesi, cinsellik, romantizm gibi konular ele alınıyor. Dördüncü bölüm saygınlık, özgüven, birey olma, başarılı olma, insanların size saygı duyması, toplumda saygın bir kimliğe sahip olmak ve piramidin tepesinde kendini gerçekleştirmek. Erdem, üretkenlik, kendine dönüş, kabullenme, amaç sahibi olma, hayatın anlamını kavrama ve potansiyele ulaşım. Maslow zaten çoğu insanın kendini gerçekleştirme aşamasına gelemeyeceğini söylüyor. Tabii ki kendini gerçekleştirmiş insanları da sıralıyor. Bunların arasında Albert Einstein ve eski başkan Abraham Lincoln de koyuyor. Tabii ki ana amaç burası olsa da aslında öncelikle buraya oynamak lazım. Örneğin bir sosyal medyada, televizyonda daha çok şu aşamadaki insanları görüyoruz. İşte mal mülk sahibi olan, para sahibi olan, saygınlığı olan, karizması olan, yakışıklı olan, güzel olan, her şeyin bizim görebildiğimiz kadarıyla tapu olan insanları görüyoruz ve bu insanlara imrenebiliyoruz. Onlar gibi olmak isteyebiliyoruz. Ama biz daha henüz daha buradaysak, biz daha yemeğimizi yiyemiyorsak, kalacak yerimiz yoksa, homeless'sak zaten burayı istemek pek mantıklı olmuyor. Ben önce fizyolojik ihtiyaçlarımı gidermem gerekiyor. Dememiz gerekir ki bir üst noktaya doğru ilerleyebilelim. Tabii ki arkadaşlar şöyle bir şey var. Siz saygın bir insan olabilirsiniz. Çok zengin bir insan olabilirsiniz. Hayatınızda sevgi eksiktir ve sevginin eksikliği dolayısıyla etrafa dehşet saçıyor olabilirsiniz. Ama hala siz spot ışıklarının altında saygın gözüküyor olabilirsiniz. O yüzden bunu böyle direkt bir asansör gibi düşünmeyelim. Buraya çıktım, buraya geliyorum. Sonuçta bu bir oyun değil, bu hayat. Tabii ki hepimizin kendini gerçekleştirme potansiyelimiz var. Ama Maslow'un da dediği gibi öncelikle kendi yerimizi bilmemiz gerekiyor. Şöyle ki birçok insan tanıyoruz ki daha güvenlik ihtiyaçlarını gideremezken yıllar sonra kendini gerçekleştirmiş insanlar. Bunlar Amerika'dan iki tane örnek vermek istiyorum ve bu adamlar birbirlerine rakipler aslında. Bir tanesi benim daha önce videosunu da yaptığım Arnold Schwarzenegger. Kendisini Hollywood filmlerinden, Kaliforniya valiliğinden ve tabii ki vücut şampiyonluğundan biliyoruz. Ve ikincisi de Arnold Schwarzenegger'e yıllarca rakiplik yapmış Rocky Balboa filminden bildiğimiz Sylvester Stallone. Bu iki insan da güvenlik sorunları yaşarlarken iyi bir aile kurdular, çok başarılı oldular, saygınlıkları oldu ve tabii ki bana göre en azından kendilerini gerçekleştirdiler. Hatta Arnold Schwarzenegger Nirvana'ya bile ulaşmış olabilir belki haberimiz olmadan ama en azından kendini gerçekleştirdiğini şimdilik düşünüyorum. Şimdi Abraham Maslow'un kendini gerçekleştirenler kategorisine aldığı kişilerin on beş ortak özelliğine bakalım. Gerçeği iyi algılarlar ve belirsizliği yönetebilirler. Kendilerini ve diğerlerini olduğu gibi kabul ederler. Düşünce ve eylemleri spontanedir. Kendilerini değil problemi merkeze alırlar. Espri anlayışları yüksektir. Dünyaya objektif bakabilirler. Çok üretkenlerdir. Toplum baskısına kapılmazlar. Bir kültüre hapsolmazlar. Tüm insanlığın refahını düşünürler. Yaşadıkları hayat tecrübesi için şükranlık duyarlar. Az sayıda kişiyle derin ve tatmin edici ilişki kurarlar. Yükseklerde yaşar ve tecrübe ederler.
Demokrasiye inanırlar. Güçlü ahlak ve etiğe sahiptirler. Evet, Abraham Maslow'a buradan tekrardan teşekkür edelim bize böyle bir şey yarattığı için. Biz zaten bunu iyi çok aslında herkes kendi içinde biliyor ya da başka sistemlerden bunu öğrenebiliyoruz. Ama tabii ki böyle bir şeyin sistematize edilmesi bizim için hoş bir şey. Üzerinde çalışabiliyoruz, üzerinde konuşabiliyoruz. Benim bugün burada bu sistemi anlatmamdaki amaç da tamamen kişisel gelişiminize katkıda bulunmak, daha doğrusu amaçlarınız yolunda ilerlemenize yardım etmektir. Bugün arkadaşlar hızlı bir şekilde Maslow piramidinden bahsettik. Umarım içeriğim hoşunuza gitmiştir. Eğer ki videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve beni takip etmiyorsanız beni lütfen takibe alın. Arkadaşlarınıza da beni tavsiye ederseniz çok sevinirim. O halde arkadaşlar her zamanki gibi bilinç, bilgi ve birlik ile bizimle kalın. Hoşça kalın efendim.